Selamlar, hoş geldiniz. Şimdi ben kendime bir krep yapıyorum. Yanında da şöyle muz ve biraz böyle e, çikolatalı böyle bir şeyler canım çekti. O yüzden üzerine de güzel e, çoka krem kullanacağım. Bacio, yani Nutella değil Bacio kullanıyorum ben. Birazdan görürsünüz. E, onu kullanacağım. Küçük bir krep yaptım çünkü zaten çikolatasıyla falan bayağı kalorisi yüksek olacak. E, bugün e, size aslında yediğim içtiğim şeyleri çekmeyi düşünüyorum. O yüzden e, direkt dedim ki krebi yaparken hemen açayım. Bir dakika onu bir çevireyim. Yanmasın. Tamam. Yanına da kahve içeceğim. E, bir şeyler izleyeceğim. Bu arada bir şeyler izleyeceğim için şöyle şey perdeleri falan kapattım. Biraz ben böyle içeriye çok ışık girdiğinde hani televizyonda yansıma falan olduğu için sinema gibi olsun diye arada bir kapatıyorum. Aslında video için video böyle daha güneşli, ışıklı çıksın diye açacaktım ama yani halimi anlayacağınızı düşündüm. Hak vereceğinizi düşündüm. O yüzden böyle bir şey yapmadım. Şöyle küçücük bir şey yaptım bakın. Hemen yanına muzumu da keseyim. Bu da süt için, Nescafe'nin süt için olan arkadaşlar. Bunu çok kullanıyorum ben. Diğer normal hani böyle suda çözünen e, var. Ondan değil de genelde sütle yaptığım için burada mavi kapaklı oluyor. Türkiye'de nasıl bilmiyorum. Bunu kullanacağım hemen. Bu arada bugün yere oturacağım ve <laughs> lezzetli lezzetli yiyeceğim. Şu an burası çok karanlık. Tam böyle işte dediğim gibi sinema ortamı e, oluşturdum. Kahvem de şurada. Hmm, sıcak hala. Bir iki üç dakika daha bekleyeceğim. Bir de hani böyle benim e, kimisinin olur ya kesin öğünlerim yok arkadaşlar. Bunları yerim. Yedikten sonra acıkırım mesela bir saat sonra yine bir şeyler hazırlayabiliyorum. E, bazen acıkmıyorum. Değişiyor yani. O yüzden hani benim için önemli olan şey pratik olsun, hazırlaması basit olsun. Bir de böyle yerken keyifli şeyleri seviyorum. Yani sadece açlık gidersin diye değil de gerçekten yerken böyle beni mutlu eden şeyleri yemeyi seviyorum. O yüzden hani sıkıntı yok. Şu anda bu tabak azmış, porsiyon falan gibi bir sıkıntım yok. Ee, tekrar belki de bir saat sonra kamerayı açarım. Sizinle başka bir şey hazırlarız diye düşünüyorum. Şimdi ben güzel sinema keyfi yapıyorum o zaman.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, Think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them.
<laughs> Seni.
I try to pick one thought, have some concentration.
Oy oy oy. Oy oy.
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Çok yaşa. Gel gidelim artık, gidelim gel.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
Hafif bir acıktım gibi oldu ama yemeğe de daha çok var. O yüzden bir şeyler atıştıracağım. Bir yandan hazırlanıyorum. Ee, şu an <laughs> yüzüme bakar mısınız? Yüzüme, saçıma. Ee, spor yaptım. Sonra işte spordan sonra dedim ki hem saç bakımı hem böyle bir cilt maskesi falan yapayım. Ee, o yüzden de böyle, e, dışarı çıkacağız. O da böyle son dakikada haberim oldu. Şimdi kıyafet arıyorum. Şey yaptım ben şuraya böyle az giydiğim kıyafetleri falan koydum. Şimdi oradan bir şeyler seçeceğim. Aslında şey böyle hani az giydim derken cidden mesela bunu falan pek üzerimde görmediniz daha. E, o yüzden şu an bakıyorum. Buralardan bir şey giymek istiyorum. Mesela şu var ama hava buna hiç şu an uygun değil. Galiba şey yapacağım. Bunu giydim zaten. <laughs> Bunu hatırlıyorsunuz. Aslında bu şeydi, bir takım da ama ben böyle e, ayrı ayrı da giyiyorum. Havalar da böyle hafif soğuk zaten, akşama doğru da dışarı çıkıyoruz. Akşam yemeği dışarıda yiyeceğiz. E, o yüzden hani bunun şortunu giyemem de altıma bir jean giyerim. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Klasik mavinin bir jean'i. E, bu üzerimdeki şöyle. Ve tabii ki şimdi ben bunun üzerine ceket olarak normalde siyah falan alırım ama Ama işte bu az kullandıklarımı koydum dedim ya, bunlardan birini kullanmak zorundayım. Şu fazla kaçar. Bu, bu güzel olabilir. Bunu zaten aldım alalı kullanmadım. Hani bazı şeyler olur ya böyle alırsınız ve E, aldıktan sonra artık çok da geçmiştir. İade de edemezsiniz ve hani neden bunu aldım falan olursunuz. Ama kullanırsanız da kullanışlıdır. Bu onlardan bir tanesi. Çok güzel bir blazer. Sadece nedense kullanmadım. Şu tişörtü de bu yaz hiç kullanmadım ya. O yüzden bunu da buraya koymuşum bakın. Bir giyelim hemen. Şöyle blazer'a farklı açılardan da baktım arkadaşlar. Bence evet ya, ben bunu giyeyim çünkü dediğim gibi giymediğim şeyleri kullanmak istiyorum. Şu anda tam mevsimi. Tabii ki <laughs> bununla düşünmeyin. <laughs> Düşünsenize böyle deri bir blazer ve eşofman, gri eşofmanla çıkarmışım. Var ya, ne efsane olur. Yalnız başkasında görsem belki de cool bulurum. Orası ayrı bir şey. Neyse, ben bunun altına hemen şu jeanimi klasik yani çekiyorum ve e, biz muhtemelen Benevento'ya gidip bir pizza yiyip döneceğiz arkadaşlar. Yani bugün ne yedim videosu nasıl geçti bugün? Spagetti alla ragu oldu. Ha bu arada ragudan size bahsetmedim. Spor falan Luna derken arada kaynadı, cilt bakım maskesi bilmem ne. Arkadaşlar o yediğim sosun adı ragu. Ben onu önceden hazırladığım için videoda tekrar size hazırlamadım. İçerisinde işte ne var? Kıyma, zaten görüyorsunuz onu. Domates sosu, soğan, sarımsak, ondan sonra havuç. Ondan sonra ne var başka ya? Çok az böyle maydanoz falan var. Onları böyle küçük küçük kıyıyorsunuz. Önceden yapabilirsiniz. İki gün falan gidiyor. Böyle ayaküstü sos tarifi de verdim. Güzel. Ee, ama çok lezzetli bir sos. Buradaki adı hani kıymalı değil. Yani ragu diyorlar. Çünkü içerisinde sebze şeyler falan da var. Özel adını bilmek isterseniz il ragu yani. Ee, ona göre yapın, yiyin. Efsane lezzetli oluyor. Özellikle spor gününüzdeyseniz, çok kalori yaktıysanız, protein artı karbonhidrat öneririm. Hadi neyse, ben spor günü falan deyip sonra pizza <laughs> yemeye gidiyorum. İtalya'da ne yenir ki? Hadi orada görüşürüz. <laughs>
Da qua. Era romana. Io mi piglio la margherita gialla, però ci proprio la pancetta.
Evet, ben pesto söyledim. Fabio klasik. <laughs> Emanuele de sarı bir margarita söyledi. Sarı domatesle yapılıyormuş. Fabio fotoğrafımızı çekiyor.
Tu me la sono andata per WhatsApp qua, che sta aperto che sono.
Hai fatto? No, va bene.
So you like this pizza?
Sì, but I'm always last people.
Last people, you are slowly always.
Sì, era buono però, sì, era buono.
Always you have more than half here.
Mm, buono.